Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Aziz kardeşlerim, hamd Allah'a mahsustur. Ona hamd eder, ondan yardım ve mağfiret dileriz. Salat ve selam Efendimiz aleyhissalatu vesselama, aile halkına, ashabına ve kıyamete kadar ona tabi olanlara olsun. Değerli kardeşlerim, öncelikle hepinizi saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Sözün Özü programıyla bir kez daha sizlerleyiz. Evvela bu programın hayırlara vesile olmasını diliyorum. Rabbim cümlemizi istifade edenlerden eylesin. Bu programda gençlik ve uyuşturucu madde bağımlılığına dair konuşmak istiyorum. Evvela madde bağımlılığı nedir? Bununla başlayalım. Madde duyularla algılanabilen ve bölünebilen nesne demektir. Kullanılması durumunda beyin işlevlerini ve tüm bedensel yapıları etkileyerek zamanla organ sistemlerinde kalıcı değişiklikler oluşturan, yaşam için gerekli olmayan, keyif verici maddelere ise bağımlılık yapan maddeler denmektedir. Burada maddeyle kastedilen, insanlara sarhoşluk veren, beden ve ruh sağlığını bozan alkol, tütün, eroin, kokain, haşhaş ve benzeri gibi uyuşturucular kastedilmektedir. Bağımlılık bir maddenin belirgin bir etkiyi elde etmek için alınması sürecinde ortaya çıkan bedensel, ruhsal ya da sosyal sorunlara rağmen madde alımının devam etmesi, bırakma isteğine rağmen bırakılamaması, aynı etkiyi elde edebilmek için giderek alınan madde miktarının arttırılması ve maddeyi alma isteğinin durdurulamaması anlamında kullanılmaktadır. Madde bağımlılığı ise bireyin madde kullanımı üzerinde kontrolünü kaybetmesi ve madde kullanımına bağlı olarak fiziksel, psikolojik ve toplumsal sorunların varlığı şeklinde tanımlanabilir. Aziz kardeşler, günümüz dünyasında bütün toplumlarda görülen sigara, alkol ve uyuşturucu madde bağımlılığı salgın bir hastalık gibi hızla yayılmakta, hem yetişkinlerin hem de genç nesillerin hayatlarını karartmaktadır. Madde bağımlılığına bulaşma yaşı da maalesef her geçen yıl biraz daha düşmektedir. Ferdi ve içtimai hayatta bozulmanın ve ahlaki çöküntünün en önemli sebeplerinden birisi de kuşkusuz madde bağımlılığıdır. Genç nesiller için en büyük tehditlerden biri de işte bu bağımlılık meselesidir. Ayrıca bağımlılık çeşitleri her geçen gün artmakta, kitle iletişim araçları üzerinden yayınlanan yanıltıcı reklam ve tanıtımlarla alkol ve uyuşturucu maddelerin kullanımı da özendirilmektedir. Çocuklar ve gençler açısından büyük tehlike arz eden, onların dünya ve ahiret hayatlarını mahveden bu türden zehirli ve zararlı maddelerin yerel, bölgesel ve küresel ölçekte bir ticari piyasası da bulunmaktadır. Bu piyasa art niyetli din ve maneviyat düşmanları tarafından sürekli canlı tutulmakta, yetkililerse yeterli tedbirleri alma hususunda maalesef çok duyarsız ve pasif kalmaktadırlar.
Devletlerin alkol ve uyuşturucu maddelerle ilgili verdiği mücadele de hem yöntemler hem de tedbirler ve cezai müeyyideler bakımından oldukça yetersizdir. Bu illetlerle mücadele ederken sergilenen yaklaşım, kullanılan dil ve üslup da son derece sorumludur. Buna iki örnek vermek istiyorum. Birincisi, uyuşturucu operasyonları haberleştirilirken piyasa değeri şu kadar para eden, şu kadar miktarda uyuşturucu madde yakalandı şeklinde böyle denilmek suretiyle izleyenlerin dikkati piyasaya girmesi durumunda çok sayıda kişiye zarar vermesinden ziyade söz konusu maddenin piyasadaki parasal karşılığına çekilmekte. Bu da başka tehlikelere yol açmakta ve bu tür maddelerin ticareti de özendirilmektedir. Alkolle ilgili yapılan haberlere bakıldığında ise filan yerde şu kadar sahte içki ele geçirildi. Sahte içki şu kadar kişinin ölümüne neden oldu şeklinde yayınlar yapıldığı görülmektedir. Sanki sadece sahte içkinin zararlı ve öldürücü olduğu gibi bir algı oluşturulmaktadır. Türkiye'de de tütün, alkol ve uyuşturucu madde kullanım oranları her geçen gün artmakta. Bu maddelere başlama yaşı da gittikçe düşmektedir. Sigara, alkol ve uyuşturucuyla tanışma yaşı da giderek düşüyor. 12-17 yaş arası gençlerin risk altında olduğu bir gerçekle karşı karşıyayız. 2019 yılı verilerine göre Türkiye'de bölgelere göre uyuşturucu kullanımı şu şekildedir. Marmara %33, İç Anadolu %19, Akdeniz %14, Ege %11, Doğu Anadolu %10, Güneydoğu %9 ve Karadeniz %4. Hepimizi ürküten böyle dehşet dolu bir tabloyla karşı karşıyayız. Aziz kardeşler, Türkiye'de uyuşturucu kullanan kişi sayısı 1 milyon 700 bin kişi. 2014 ve 2015 yıllarında tam 700 bin kişi uyuşturucu tedavisi gördü. Uyuşturucuya başlama nedeni ise %48'de arkadaş etkisi, %23'le de merak oluyor. Madde bağımlılığı ile ilgili tabloyu kısaca bu şekilde özetlemek, ifade etmek mümkün. Bu konuda yapılması gerekenlere ve genç nesilleri bu tür zararlı maddelerden muhafaza etme ile ilgili çözüm yollarına geçmeden önce madde kullanımı ve madde bağımlılığının sebeplerine bakmakta kuşkusuz fayda var. Zira sebepler bilinmeden sorunu teşhis ve tedavi etmekte takdir edersiniz ki çok mümkün değil. Bu nedenle önce madde bağımlılığı ve kullanımla ilgili nedenlere bakmamızda fayda var. Bunları birkaç maddede özetleyebiliriz. Önce şunu ifade etmek isterim. Günümüz dünyasında her toplumda bağımlılık yapıcı maddeleri kullanan insanlara rastlamak mümkün. Kimi ülkelerde ve toplumlarda bu tür maddelerin kullanımı az olsa da maalesef giderek yaygın hale gelmektedir. Bağımlılık yapıcı madde kullanan kişilerde hem fizyolojik hem de psikolojik ve hem de sosyal anlamda ciddi olumsuzluklar görülmekte, maddi ve manevi tahribatın boyutu da maalesef giderek artmaktadır.
Uyuşturucu madde bağımlılığı elbette durup dururken ortaya çıkmamakta. İnsanları, özellikle de genç nesilleri buna iten çeşitli sebepler bulunmaktadır. Her birinin bu tür maddeleri kullanma gerekçesi farklı olsa da genç nesilleri uyuşturucu ve bağımlılık yapıcı maddeleri kullanmaya sevk eden sebepler aşağı yukarı aynıdır. Bu sebeplere ana hatlarıyla bakıldığında bunların daha çok psikolojik etkenler, kalıtımsal etkenler, biyolojik etkenler, sosyo-kültürel etkenler ve en önemlisi de dini ve manevi değerlerden yoksunluk olduğu görülmektedir. Aziz kardeşler, genelde tüm insanları, özelde ise genç nesilleri uyuşturucu madde kullanımına sevk eden etkenleri şu şekilde sıralamak mümkündür. 1. İnancın zayıflaması, manevi değerlerin azalması. 2. Sevgiden yoksun, huzursuz veya aşırı serbestliğin yaşandığı aile ortamlarında yetişme. Üçüncüsü, gençlik sorunlarının neden olduğu kaygı ve sıkıntıdan kurtulmak için uyuşturucu ya da alkollü maddelerin faydalı olabileceği şeklindeki yanlış inancın yerleşmesi. Dördüncü olarak başıboşluk ve tatminsizliğin neden olduğu merak, taklit, ilgi çekme ve özenti. 5. Kötü arkadaş çevresi ve uyuşturucu ortamında bulunma. 6. Uyuşturucu maddelerin keyif, ferahlık ve mutluluk verdiğine dair yanlış anlayışlara düşme. 7. Uyuşturucuların gençler arasında sosyal ilişkiyi kuran bir araç olarak kabul edilmesi. 8. Uyuşturucu madde kullanmanın düşünceyi geliştirdiği ve yetenekleri artırdığı şeklinde yanlış bir inancın bulunması ve bunun iletişim araçlarıyla da yayılması. 9. Kültür ve kuşak çatışması olarak ortaya çıkan sıkıntı ve tedirginliğin bu tür maddelerle bastırılmak istenmesi. Aynı zamanda gençlerin bu maddeleri yerleşik düzene karşı, topluma karşı bir baş kaldırma ve karşı çıkma aracı olarak kullanmaları. Onuncusu da ulaşımın ve dağıtımın çok süratlenmesiyle kitleler için bu maddelerin temininin kolaylaşması, buna karşılık bunların yapım, dağıtım ve satışının ekonomik getirileri nedeniyle yasal kontrollerin zaman zaman yetersiz kalması. Evet, uyuşturucu madde bağımlılığına götüren sebepleri bu şekilde ifade etmek mümkün. Peki uyuşturucu madde kullanımı ve bağımlılık hangi belirtilerle kendini gösteriyor? Bunlara da bakmakta fayda var. Öncelikle duyularda ani değişiklikler meydana gelir. Olağan dışı saldırganlık hali oluşur, iştah kaybı meydana gelir, eğitim, kültür ve benzeri etkinliklere karşı ilgisizlikler ortaya çıkar. Normalin dışında uykulu olma ve sersemlik haliyle bu kendini gösterir. Yalan söylemenin alışkanlık haline gelmesi de yine bağımlılığın bir belirtisidir. Evden para ve başka eşyaların kaybolması da yine bu belirtiler arasında sayılabilir. Vücutta ve giysilerde alışılmışın dışında lekeler, koku veya başka işaretlerin görülmesi de bağımlılığın belirtileri arasında sayılabilir.
Değerli kardeşlerim, uyuşturucu madde kullanımından nasıl korunacağız? Şimdi bu korunma yollarına dair de birkaç hususun altını çizmek isterim. İnsanları, bilhassa genç nesilleri madde bağımlılığından ve zararlı alışkanlıklardan korumak için yapılması gerekenleri şu şekilde sıralamak mümkün. Gençleri ruhi açıdan dengede tutabilecek ve zararlı alışkanlıklara yönelmelerine engel oluşturacak şekilde gerek ailede gerekse okullarda din eğitimine ağırlık verilmeli. Gençler manevi değerlerden haberdar edilmelidir. Yine topluma manevi rehberlik eden bütün kurum, kuruluş, cemaat ve şahıslar İslam'ın uyuşturucuya bakış açısını ortaya koymada ve gençlerin manevi gelişimlerine katkı sunmada gerekli hassasiyeti göstermelidir. Gerekirse bu tür konularda işbirliği yapılmalıdır. Gençlerin uyuşturucu bataklığına sürüklenmesine sebep olan bireysel, sosyal, ekonomik, psikolojik sebepler iyi araştırılmalı ve bu yöndeki problemlerin çözümüne yönelik önlemler alınmalıdır. Gençler sosyal ve kültürel faaliyetlere katılmaya teşvik edilmek suretiyle boş zamanlarını faydalı işlerle geçirmeleri sağlanmalıdır. Yine aile yapısı, bu son derece önemli. Aile yapısı güçlendirilmeli. Ailenin varlığını olumsuz yönde tehdit eden unsurların ortadan kaldırılmasına yönelik olarak da önlemler alınmalıdır. Bir diğer hususa aileler çocuklarıyla daha yakından ilgilenmeli, onları yalnızlığa itmemeli ve problemlerine çözüm bulmada gayret göstermelidir. Alkol, uyuşturucu ve benzeri zararlı alışkanlıkların insan sağlığına verdiği zararları konu edinen filmler hazırlanmalı. Bu filmler okullarda ve evlerde öğrencilere ve ailelere seyrettirilmelidir. Bir diğer önemli husussa kitle iletişim araçları, özellikle de radyo ve televizyon gibi görsel araçlarda ve sosyal medya platformlarında ağırlıklı olarak uyuşturucu kullanmanın insan üzerindeki olumsuz etkilerine yer verilmeli ve gençler bu konuda bilinçlendirilmelidir. Bir diğer önemli husus da uyuşturucunun zararlarını ortaya koyucu mahiyette konferans, panel ve benzeri etkinliklerle toplumsal bilincin oluşmasına yönelik programlar düzenlenmelidir. Yine tabii ki devlet de gençlerin uyuşturucu maddeleri kolaylıkla edinebilecekleri yolları kaldırmak için gerekli tedbirleri almalı, denetimleri arttırmalı ve caydırıcı müeyyideler uygulamalıdır. Okul, aile ve öğrenci işbirliği de bu aşamada son derece önemlidir. Öğretmenler öğrencilerini daha yakından tanımalı, onları anlamaya çalışmalı ve problemlerinin çözümünde onlara yardımcı olmalıdır. Toplumun bütün kesimleriyle uyuşturucu maddelere karşı yapılan mücadeleye destek olmalıyız. Hepimiz kuşkusuz bu konuda mesulüz. Evet aziz kardeşler, uyuşturucu madde bağımlılığından korunma yollarına dair bunları ifade etmek mümkün. Peki Sonuç olarak ne diyoruz? Buna dair de birkaç cümle ederek sözlerimi toparlayacağım. Gençlik dönemi gelişmenin en hızlı ve karmaşık olduğu bir dönemdir. Gençler bu dönemde çevrelerindeki olumsuzluklardan kolayca etkilenebilmektedirler. Bu olumsuz faktörler gençlerin hayatlarını alt üst edebilmektedir. Çevrede yer alan olumsuzluklardan biri de uyuşturucu tuzağıdır. Unutulmamalıdır ki uyuşturucu madde kullanımı sorunlarla baş etmede en yanlış yöntemdir. Sorunları çözmede bağımlılık yapıcı maddelerin herhangi bir yardımı olamaz. Bağımlılık yapıcı madde kullanan kişi kısa bir süreliğine kaygılarını ve sorunlarını unutsa da bu tür zararlı maddeleri kullanmak başka sorunlara yol açacaktır. Yine gençlerin uyuşturucu bataklığına düşmesine engel olmak ve onlara iyi bir çevre oluşturmak için önlemler almak zorundayız. Gençlerin sorunlarının çözülmesi, sağlıklı bir kişilik yapısına sahip olmaları ve zararlı alışkanlıklardan korunmaları yönünde ailelere, eğitim kurumlarına ve devleti idare edenlere, daha doğrusu toplum olarak hepimize büyük vazifeler düşmektedir. Aziz kardeşler, genç nesilleri bu zararlı illetlerden muhafaza etmek için dini ve manevi değerleri güçlendirmek, sağlam bir aile ortamı oluşturmak, bireysel ve toplumsal bilinci sürekli ama sürekli açık tutmak durumundayız. Evet aziz kardeşlerim, gençliği uyuşturucu madde kullanmaya iten sebepleri ve uyuşturucu madde kullanımından korunma yollarını ana hatlarıyla ifade etmeye çalıştım. Sözlerimi burada noktalarken hepinizi alemlerin Rabbi olan Allah'a emanet ediyorum. Bir sonraki programda görüşünceye dek hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.